Polat Alemdar, sen ne yaptığının, sen ne yaptığının farkında değilsin. Benim oturduğum makamdaki birini buraya oturtup elini kolunu sallayarak gezeceğini mi zannediyorsun?
Yok. Zannetmiyorum. O yüzden istifa edeceksin.
Saçmalamayın.
Abdülhey, dediklerimi yazabilmesi için önce sol elinin parmaklarını kırmaya başla.
Hayır, hayır! Aa, aa, aa!
Hadi yaz. Ben Vural Seçkin, Başkan Vekili. Yeminime sadık kalmadım, İhanet ettim. Devletimi ve milletimi sattım. Bu ihanette işbirliği içinde olduğum kişiler, kurumlar ve ülkeler arasında say. Seni dinliyoruz.